Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz ve sağlığınız yerindedir. Aşılama süreci şu aralar hızlandı. Umarım yeterince aşı gelir de tüm halkımız hızlıca aşılanır. Bu korona belasından ancak böyle kurtulacağız gibi görünüyor. Size de mutlaka olmuştur. Bazı fotoğraflara bakarız ve sanki o fotoğraf bizi içine çeker. Fotoğrafın bir derinliği vardır. Sanki üçüncü bir boyutu vardır. Oysa biliriz ki fotoğraf ister kağıda basılsın, ister ekranda olsun iki boyuttadır. En azından şimdilik. Gelin bugün sizlerle birlikte fotoğrafımıza derinlik katmanın, boyut katmanın farklı yolları hakkında konuşalım. İlginizi çektiyse hadi buyurun. Tıpkı atası resim gibi fotoğraf da bir yüzey sanatıdır. Ne demek yüzey sanatı? Sanatınızı yüzey üzerinde icra edersiniz demek. Yüzey nedir? Eni ve boyu belirli olan bir alan, yani iki boyutlu bir düzlem. Fotoğrafın en büyük zorluklarından birisi üç boyutlu, hatta zaman boyutunu da katarsak dört boyutlu bir dünyayı iki boyuta sıkıştırma zorunda oluşumuz ve bunu yaparken de izleyiciye üçüncü boyutu hissettirme gerekliliğimizdir. Gözlerimiz arasındaki mesafe ve objeyi her iki gözümüzün farklı açılardan görmesi sayesinde, elbette beynimizin de üstün betimleme yeteneği sayesinde bizler dünyayı olduğu gibi, yani üç boyutlu görebiliyoruz. Oysa fotoğraf makinalarımız bu alanda henüz çok beceriksiz. Alacakları çok yol var daha. Elbette üç boyutlu görüntüler elde etmenin, izlemenin yolları var ama gündelik hayatın sürekli kullanımda olan bir parçası olmaları için henüz çok erken. Şükür ki fotoğraf çekerken kullandığımız bazı teknikler var ve fotoğrafta derinlik etkisini, üçüncü boyut hissini verebiliyoruz. Yoksa fotoğraf izlemek gerçekten bir eziyet olabilirdi. Gelin şimdi bu teknikleri inceleyelim. Işık ve gölgeyi kullanmak. Bu belki de en temel ve en kuvvetli teknik. Zira ışığı ve gölgeyi kullanmak zaten fotoğrafın ana dilini konuşmak demek. Özellikle ışığın yanal olarak objemizin üzerine gelmesi, objenin bazı bölgelerinin aydınlatılması ve bazı bölgelerin de gölgede kalması ya da gölgenin obje arkasına, etrafına düşüyor olması beynimizde doğrudan üçüncü boyut çağrışımı yapar. Zira gölge iki boyutta değil, Üçüncü boyutta yani derinliğin olduğu yerlerde ortaya çıkar. O halde fotoğraflarımıza boyut katmak için yapacağımız ilk aksiyonlardan birisi ışığı ve gölgeyi kullanmaya çalışmak. Biliriz ki dar açılı bir lens kullanırsak öndeki ve arkadaki objeler sanki birbirine yaklaşmış gibi görünecek. Boyutları birbirine yakın olacaktır. Bu da derinlik hissini, üçüncü boyut hissiyatını zora sokacaktır. Oysa geniş açılı lensler yakındaki objeyi olduğundan daha büyük, uzağındaki objeyi de olduğundan daha küçük gösterir. Bu ise yakın obje ile uzak obje arasındaki mesafenin artırılmasına yol açar. Böylece göz ve beyin ikilisi objeler arasındaki mesafeyi daha rahat algılar ve derinliği yani üçüncü boyutu hisseder. Bu nedenle derinliğin yani üçüncü boyutun vurgulanmasını istediğimiz fotoğraflarda geniş açı lensler tercih etmemiz daha uygun olacak. Fotoğrafta derinliği yansıtmanın, üçüncü boyutu hissettirmenin bir diğer yöntemi ise katmanlar kullanmaktır. Ne demek istiyoruz burada? Objeyi tek başına çektiğinizde derinlik hissiyatı veremeyebilirsiniz.
Oysa objemizle kameramızın arasına başka bir obje koyarsak göz burada derinliği daha rahat algılayacaktır. Daha da ileri giderek objemizin ötesine de bir başka katman daha eklersek derinlik yani üçüncü boyut hissiyatı iyice güçlenecektir. Elbette öndeki ve arkadaki objelerin ilgi merkezimizden rol çalmaması için gereken tedbirler de alınmalıdır. Çizgi perspektifi en basit anlatımıyla birbirine paralel olan iki çizginin bizden uzaklaştıkça birbirine yaklaşması demektir. Yollarda, raylarda bu etkiyi çok rahatlıkla görürüz. Bir sokağa derinlemesine baktığımızda binaların gitgide küçülüyor ve birbirine yaklaşıyor gibi algılarız. Aslında ne küçülen ne de yaklaşan bir şey vardır. Perspektif nedeniyle gözümüz böyle görür ve beynimiz de derinliği yani üçüncü boyutu algılar. Buradan yola çıkarak bizler de fotoğraflarımızda derinlik vurgusu yapmak istediğimizde yolları, rayları, uzayıp giden çizgileri, sokakları yani perspektifi rahatlıkla kullanabiliriz. Bizler hava boşluğu içinde yaşıyoruz. Bakmayın hava boşluğu dediğime. Havada bir sürü gaz vardır elbette ve biz bunları göremediğimiz için de boşluk diye tanımlamayı yeğliyoruz.
Havadaki su buharı, sis, pus ve diğer gazlar bizden uzaklaştıkça ışığın farklı miktarda kırılmasına yol açarlar. Bu durumsa görsel olarak uzaktaki objelerin daha açık renkli, silik, ayrıntıdan yoksun ve belli belirsiz görünmesine yol açar. Yakındaki objeler daha canlı ve detaylı görünürken uzaktaki objelerin bizden uzaklaştıkça ard arda gelen objelerin daha soluk ve daha detaysız görünmesi atmosferik perspektif olarak adlandırılır. Bizler de fotoğrafımızda bu etkiyi kullanarak fotoğraflarımıza derinlik yani üçüncü boyutu katabiliriz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle fotoğrafik kompozisyonda derinlik yani üçüncü boyut hissiyatı yaratmanın yöntemleri üzerine konuştuk. Umarım faydası olmuştur. Umarım bundan sonra çekeceğiniz fotoğraflarda derinliği daha kolay ve daha bilinçli bir şekilde fotoğrafınıza yansıtabilirsiniz. İçeriği bir ceviz kabuğunu bile doldurmayan birçok kanalın on binlerce izlenmesi, yüz binlerce abonesi olması, bizim kanalımızın ise tabiri caizse ortalama 1000 izlenme ve 10.000 aboneyle ayakta durmaya çalışması zaman zaman motivasyonumu çok kırıyor. Böyle zamanlarda desteğinizi hissetmem, ayakta durabilmemin tek iter gücü. Sizlere bu tarz faydalı bilgileri aktarabilmem için kanalımıza desteğinizi lütfen benden esirgemeyin. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenin, paylaşın, abone olun, bildirimleri açın, yorumlar yapın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın ve sağlıklı kalın.